Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'ne en son eklenen spor branşlarından olan karate'de sporcular başarıdan başarıya koşuyor. Karatenin olimpiyat sporu olmasıyla birlikte ilginin arttığı branşta başarılar da artarak devam ediyor. Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Karate Antrenörü Ali Eşsiz, karateye olan ilginin her geçen gün arttığını belirterek geçtiğimiz hafta sonu babası merhum Murat Eşsiz adına bu sene ilk kez düzenlenen karate turnuvasının da yoğun bir katılımla gerçekleştirildiğini söyledi.
Gerçekten çok hazırlandık. Yaklaşık 17 ilden 47 kulüp, 900'e yakın sporcu katıldı. Çok güzel müsabakalara sahne oldu. Aynı zamanda müsabakamızda federasyon başkanımız, genel sekreterimiz, aynı zamanda olimpiyat ikincimiz Eray Şam'dan müsabakamıza gelerek bizleri mutlu etti. Sporcularla buluştular.
Kocaeli'de gerçekleştirilecek olan Büyükler Türkiye Şampiyonası ve Avrupa seçmeleri hakkında da konuşan Eşsiz, beklentimiz yüksek dedi.
Kocaeli'nde Büyükler Türkiye Şampiyonası ve Avrupa seçmeleri yapılacak. Onlar için çok büyük bir müsabaka. Ama daha önce Sümeyye Teke ile Gülçin Akyıldız bunu başarmıştı. Birisi Büyükler Türkiye Şampiyonu, biri de Büyükler Türkiye ikincisi olmuştu. İnşallah başarılarını daha üstüne koyarak daha iyi yerlere gelecekler. Bu şampiyona bizim için çok önemli. İnşallah orada başarıyla döneceğiz. Zaten kendilerini kanıtlamış sporcular, U21'de Türkiye şampiyonlukları olan, büyüklerde Türkiye şampiyonlukları olan sporcular, aynı zamanda milli sporcularımız, Balkan Şampiyonası'nda, Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil ettiler. Beklentimiz yüksek tabii ki de.
Karate antrenörü Ali Eşsiz, desteklerinden dolayı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve Büyükşehir Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü'ye teşekkür etti.
Desteklerinde hiç eksik olmayan Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Gerek Sayın Cengiz Ergün Başkanımıza, gerek Sayın Mehmet Güzgülü Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Sporcuların hedefi ise önce Türkiye, ardından da dünya şampiyonu olabilmek.
Karateyi 11 yıldır yapıyorum. Severek yapıyorum. Hedefim orada şampiyon olup tabii ki seçmeleri de kazanıp devam etmek.
Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü öğrencisiyim. Bu sporu 10 yıldır yapıyorum. Geçen de talihsizlik geçip ilk maçta eğlenmiştim. Fakat bu sefer inşallah şampiyonluğa oynamak istiyorum. Seçmeyi de kazanıp Büyükler Avrupa Şampiyonası'na gitmek istiyorum.
Büyükler Türkiye Karate Şampiyonası ve Avrupa seçmelerine Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nden antrenör Ali Eşsiz, sporcular Gülçin Akyıldız, Ebru Günayar, Sümeyye Teke ve Nurbade Büber katılacak.